Merhaba, ben diş hekimi Sadullah DAŞTAN.
İmplant neden bu kadar çok tercih ediliyor?
Evet, implant diş eksikliği durumlarında ağız içerisinde uyguladığımız bir materyal. İmplant titanyum yüzey özelliğine sahip, dişin kök malzemesini taklit eden bir materyal olduğu için dişin kayıp olduğu durumlarda dişi tekrar ağız içerisine kazandırıyoruz. O yüzden implant günümüzde yaygınlıkla kullanılıyor.
Peki süre baz alındığında ne kadar kısa sürede oluyor?
Tedavi planlamasına göre değişiyor. Eğer hastalar ağızlarında hiç diş bulunmayan hastalarsa veya implant operasyonu uygulanacağı durumlarda ağız içerisindeki tüm dişler çekilip implant yapılacaksa hastalar 3 gün içerisinde geçici dişleriyle klinikten ayrılabiliyor. Eğer bazı diş eksikliği durumlarında, yani parsiyel dediğimiz bir diş, iki diş eksikliği durumlarındaysa hastalara implant uygulanıyor. İmplant uygulanan bölgenin kemik yapısına göre 3 ay veya 6 ay süre içerisinde bekleniyor. Sonrasında da implant üstü kaplaması yapılıyor.
Ülkemizde ve yurt dışındaki farklılıklar nelerdir?
Türkiye'de özellikle tedavi süreçleri çok daha kısa. Çünkü buradaki hekimlerimizin klinik tecrübeleri, üniversitede aldıkları tecrübeleri çok daha farklı. Yurt dışında implant tedavisini uygulamak bazen kemik yapısı az şüpheli olduğu durumlarda bile imkansız hale dönüşebiliyor hastalar için. Çünkü hekimler her zaman daha garanti tedavi sonuçlarını elde etmek istiyor yurt dışındaki bazı prosedürlerden dolayı. Ve hastalara uygulamaları daha az olduğu için yaparken de biraz çekiniyorlar. Fakat Türkiye'deki durum hekimlerin uygulama pratikleri çok daha farklı ve daha iyi olduğu için daha cesur davranabiliyoruz Türkiye'de ve tedavi süreçlerini hastaların gerçekleştirebiliyoruz.
Günümüzde artık daha fazla diş sağlığına önem vermeye başladık. Gülüş estetiği bile var artık. Bunun nedeni nedir?
İnsanların sosyalleşmesi ve sosyal medyayı oldukça sık kullanmasından dolayı artık estetiklerine daha fazla dikkat ediyor. Bazen bazı anketlerde denk geldiğimiz üzere insanlar yüz yüze görüşmelerde veya fotoğraflara baktığında insanların ya önce gözlerine ya da dişlerine bakıyor. Diş tabii estetik olarak burada önemli bir unsur olmuş oluyor. Sosyal çevrelerinde de insanlar artık rahat rahat gülebilmek ve konuşabilmek için gördükleri olması gereken estetikleri de göz önünde bulundurduklarında bu konuya biraz daha önem veriyorlar tabii ki de.
Ülkemizde sağlık turu denilince yine diş sağlığı ön planda. Bunun sebepleri nelerdir?
Ağız ve diş sağlığı Türkiye'de diğer ülkelere göre kolay uygulanabilen ve insanların fiyat performans olarak da kolaylıkla ulaşabildiği bir sektör. Bundan dolayı Türkiye'de rağbet çok fazla.
Sağlık turizminin içinde konaklama, gezi de var mıdır?
Hastalara sunulan paketlere göre değişebiliyor. Aslında kliniklerin buradaki politikaları burada farklılık gösteriyor. Kimisi sadece dişle ilgili işlem yapıyor. Kimisi bu fiyatların içerisine operasyonel, yani incoming dediğimiz yerel hizmetleri de ekliyor ve hastalarına onları da sunabiliyor.